Heh, öyle. Hiç başka değil.
Günaydın.
Günaydın. Size böyle samimi bir poz vermeye çalıştık. Ve bir günümüz başlıyor.
Bizimle bir gün yaşayacaksınız. Hazırsınız. Ben hiç hazır değilim şu anda.
Amaç da
Ay şu an patates soyuyorum çünkü kahvaltı masası hazırlayacağım öyle. Bu ara acayip, biz normalde ne Hüseyin'le ben yüzden de kahvaltı yapacağız. Yarın inşallah kaynım falan gelecek. Ona özel de menü yapacağım. Bugün sizlerle evde her şeyi yapacağız kızlar. Hem yemek yapacağız, ne bileyim, hem ben evi toparlayacağım falan. Bugün benimle bir gün evde ne yapıyorum hepsini göreceksiniz. Vallahi bana üzüleceksiniz. Ay kızlar, şimdi Hüseyin Yamaç Efe'yi ee, şeye götürdü. Biraz dedi markete gideyim dedi. Ekmek falan alacaklar işte. Bizim dükkanımıza gittiler. Ay ben de biraz böyle bir Yamaç Efe yok, rahat hareket ediyorum ya. Evin içinde tüm gün bana iş yaptırtmıyor vallahi. Çok yoruluyorum çocuklar. Şimdi patatesler kızarıyor, çayımız demleniyor. Ben de masayı kuruyorum. Biraz bir kahvaltı yapacağız. Misafirimiz de var biliyorsunuz. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra TikTok'ta canlı yayın yapacağız. Orayı da göstereceğim size. Evet, böyle bir masa hazırladım. Gördüğünüz gibi yumurta, patates. Bu şekilde bir kahvaltımız, reçelimiz falan. Nasıl sence hayatım?
Bence her şey on numara. Güne yine mükemmel başlattın bizi aşkım.
Teşekkürler. Mis gibi duşumu aldım. Böyle bakım yaptım biraz cildime, kremlerimi falan sürdüm. Şimdi beni bekleyen koskoca bir mutfak var, toplanacak. Şimdi şimdi ama biraz hızlanalım, olur mu? Birazcık hızlanalım hemencik. Kızlar şimdi bitirdim. Bunun hastasıyım. Bir tezgahın üstüne yapıp sonra yemek hazırlığına ya da süpürge yapıp öyle yemek hazırlığına girişeceğim. Cifledikten sonra normal krem cifle. Şu cif doğanın gücü var ya, normalde sir, banyo üstüme o kadar güzel kokuyor ki. Ben böyle her yere sıkıp öyle temizleyeceğim buraları şimdi. Acayip seviyorum ya şunu. Her yerleri silelim bakalım. Tezgahımızı temizleyelim bakalım. Güzelce. Çok pislenmiş.
Benim bir ablacım var, evimize neşe saçar, evimize neşe saçar.
Yamaç finish. Aşkım bak.
Ay balım.
Benim bir köpeğim var, benim bir köpeğim var.
Canım.
Hiç durmadan
Uy, ölürəm bundan ötürü. Tam ötmürəm. Çamaşırların yarısını astım. İndi də biraz qırmızı rənglilər var. Onları açıram, yuyulsun. Başladaq. Sən başla yumağa. Tip tip tip. Başlamadı. Başladı ha. Başladı ha. Başlamır. Hə, başladı. Hə. Qızlar, Yamaç Efe burada südünü içərkən ə, mən də gedim tez əti qoyum üstünə. Ə, ondan sonra da həmən başlayaq evləri toz soranaq. Çünki vaxtım çox az qalıb. Ə, bir saat, yarım saat sonra yayına girməliyəm. Qızlar, deməli belə iki paket əti götürürəm gördüyünüz kimi. Yuyacam, narahat olmayın. Çünki qanlıdır. Bunlar quzu ətidir. E, qurbanlıq ətlərdir hətta. Biz qurbanlıqda olan ətlərdəndir. Yarı türkcə, yarı Azərbaycanca danışıram uşaqlar. Çünki hər iki ölkədən izləyənlər var. Ona görə qalmışam belə bacı. Bilmirəm Rus, Türk deyirəm. Türkcə danışıram, bilmirəm Azərbaycanca danışıram. Ətlərimizi yuyuram. Belə qoyum, siz də görəsiniz bir saniyəciklik. Bunları yuyuruq gözəl göyçək ki, bütün e, qanları falan getsin. Düzdür, təmizdir. Biz yuyub qoymuşduq, paketləmişdik qaynanamgillə. Amma yenə də yuyaq qəşəng-qəşəng. Bundan biz indi qəşəng bir qovurma eləyəcəyik. Qavurma. Görürsən necə şey olur. Hə, qızlar. Deməli, indi gedək. Ətimiz burada bişir, gördüyünüz kimi. Burada qoydum, ətimiz bişir. Burada pilavımızı ıslatmışam. Birazdan yemək yapımına başlayacağam. Ətimiz pişənə qədər mən də tez evləri toz sorunlamalıyam. Burada böyle etimiz kavurma oluyor. Burada pirincimiz var. Hazırlanıyor. Daha doğrusu pişireceğiz. Şimdi bakar mısınız? Daha sabah sildiğim burada etin suyu taşmış. Buralar ne hale gelmiş. Sanki ben bu tezgahı demin silmedim. Ee, ve bu arada e, bir tek yatak odasıyla diğer ara holüm kaldı. Oraları süpüreceğim. Hüseyin geldikten sonra Yamaç Efe durmuyor. Hemen yemeği yapmam lazım benim de. Ee, salata için salatalıkla domates. Bak bağırmaya başladı hemen. Ben telefonumu elime alınca bu çocuk hep böyle. Şimdi TikTok'ta canlı yayına geçeceğim. Hem size e, vlog çekip hem de TikTok'ta canlı yayınıma devam edeceğim. Şu anda yemek yayını eləmiştim. Gördüyünüz kimi qızlar TikTok'ta. Burada da Yamaç Efe var.
İndi də salatamı eləyəcəm. Tamamen işlərim bitəcək.
YouTube'a
Evet arkadaşlar, bugün ben vlogda fazla yoktum. Nezrin şu anda e, bana yemek yapmış.
dört K altmış aldın mı?
Hmm, mis gibi yemekler. Evet, aynı zamanda da canlı yayındayız. Buradan canlı yayındaki e, durumumuza da bakabilirsiniz.
Evet, şu an canlı yayındayız.
YouTube'da, bu arada canlı yayındaki arkadaşlar, videomuz YouTube'da olacak. İzleyebilirsiniz. Kendinizi de görebilirsiniz orada.
Özünüzə baxarsınız, sizi YouTube'da göstərəcəklər.
Aynen. Bu arada yargıçımız Kral Semih de burada bizimle birlikte. O da selam söylüyor size.
Bizim üçün Kütahya'dan gəldi.
Şimdilik bay bay. Evet, Kütahya'dan geldi.
Aşkım burnuma sokma telefonu. Burnum çox pisdir. Niyə burnuma soxursan telefonu? Ve o kadar uğraştık bugün yemək eləmək üçün. Demək Türk pilavı, kavurma, yanına da güzel bir salata içeceğimiz.
Ve ben arkadaşlar efsane bir yemek yedik bugün. Sizler de buna şahit oldunuz. Bizimle bir gün geçirdiniz. Sizleri çok seviyorum. Günümüz devam ediyor.
Çox gözəl bir yemək hazırladım. Hamınıza nuş olsun.
Bunu kat etti. Ananı satayım, kaçana bakıyor.
Balamın pijamasına bax.
Toprağın güzel yere.
Balamın pijamasına. Allah ne güzel oldu balamın pijaması. Allah'ım. Və mən yenə gedirəm paltar sərməyə. E, paltarları sərim, ondan sonra yataq otağı ilə bilirsiniz ki, ara koridor qalmışdı. Oranı da pilisoslayacağım. Ondan sonra gedəcəm <laughs> konada yeməkləri yeyəndən sonra bütün hər yer qablar, zətlər tökülüb. Hüseynlə Yamaç də PlayStation oynayırlar. Belə. Dedim indi mən də paltarları sərim. Ve beni bekleyen mutfak. Şimdi buraların hepsini toplamam lazım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Bunu da gördüğünüz gibi yamaç atmış yere böyle. Hadi bakalım başlayalım kızlar. Ay bulaşıkları makineyi dizdim. Şimdi de ocağın üstünü sileceğim kızlar. Bugün gerçekten çok yoruldum. Hemen ocağımın üstünü bitirip size son halini gösterip ondan sonra da yayına geçiyorum. TikTok'a yayınlarımı kaçırmayın, tamam mı? Evet, deminki halinden hiç eser yok. Mis gibi oldu buralar gördüğünüz gibi kızlar. Yine de ben keçirəm e, yayınıma.
Gəlin, hamı gün bitdi, amma mən də bitdim. E, indi videonu editləyəcəm, çünki sabahlarım e, yeni vlog başlatmalıyım. Sabah piknikə gedəcəyik. Bu videonu indi editləyəcəm. Qəşəngcə çayımı falan alım. Burada da reklam eləyirdim. Gözlüyüm bunları da göstərim sizə.
Burada da Instagram
Instagram reklamımın e, şeyləri var. Nəydi onun adı? Videosunu çəkirdim, çəkdim, atdım Instagrama, story'ə belə göstərim sizə. Çox qəşəng şeylər göndəriblər yenə mənə hədiyyələr. Gedim özümə çay töküm. Hətta belə sizlə yoxlamaq istəyirəm. Pərdələrimizdə falan da sıxaq. Sabahlarım qaynım gəlir. Evimi də belə göstərim də sizə biraz. Sabahlarım qaynım gəlir, ona görə də bunları sıxaq, qəşəngcə iyi gəlsin. O qədər, oy, nə qədər Pepsi içmiş, ay bacı. Qəşəng iyilər gəlsin evimizdən.